Geldi.
İyi savaş. Dolduruyorum.
Ne yapıyor bu ya? Öyle bir giriş mi var?
Dikkat.
Tamam, kötü oldu.
Side olabilir.
Duramadım.
Aa ben işaret atmadım.
Dolduruyorum.
Böyle bir duvarı da ilk defa görüyorum.
Spike yerinde.
Bu duvar efsane
Duvar iyi ya.
Orada.
Çanak var.
Yukarısı var.
Arka var.
Çanak.
Gelin birlikte pikleyelim arkaya.
A'da düşman görüldü.
Ç şey çanak.
Tamam, ben çanağa vuramadım. Arkaya bakıyorum. <laughs> Çanağa vuramadım.
Geliyor şurada gel.
Vurdum biraz.
Kaçınılmaz.
Öldü.
Haydi iki.
Dolduruyorum. Silah var.
Tamam.
Dolduruyorum.
Aa kırmış benim şeylerimi.
Üçü yerde.
Ölmüyor.
Ölüyor olabilir biri ya.
İşaretleyin.
Dolduruyorum.
Tamam, çok iyi güzel.
Benim bulldogum vardı yerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Dördü yerde.
Çok iyi.
Helal geldi. Haydi. Helal.
Helal.
Her şeyi
Bulldog'u
Yani Ghost'la bana bela attırıyorsunuz ya.
ben mi yapacağım?